Resident Ejder Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ejder Games'ten Emre. Bugün sizlerle birlikte Starbound'un ikinci bölümündeyiz. Ee, şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Velolin midir nedir? Ee, bunu çalmaya çalıştığımda oyun kapandı. Aslında birkaç kere daha çekmeye çalıştım ama hata verdi oyun. Kapandı falan, bir şeyler oldu. Ee, o yüzden de işte ilk bölüm hariç diğer bölümlerin hepsi hatalı oldu ama şimdiki bölüm iyi olacak gibi duruyor. Ee, şimdi dünyada bazı değişiklikler, değişiklikler yaptım tabi. Gördüğünüz şu tarlayı yaptık. Bir tek bu değil. Şurada da bir tarla yaptık. Hatta onlar büyümüş gibi duruyor. Bu onlar. Şurada bir şey bulduk. Dedenin evini bulduk. Onun evini soyduk falan filan. Olaylar olaylar. Şuradan aşağı kazdık. Şu saati dedenin evinden çaldık. Şurada bir furnace yaptık. Şunu yaptık. Tabii bu ilk bölümden mi yaptım ne bileyim işte. İşte şuralara torch falan koyduk. Öyle. Ee, Stone Axe falan yaptık. Gördüğünüz gibi. Böyle işte olaylar. Bir de bir tane şurada bir chest vardı. Ee, o chest'i gidip alalım. O dedenin evinde. Tabii benimle bunlar savaşmazsa iyi olacak. Savaştı ama. Tamam. Şimdi buradan bir gidelim. Şurada bir dedenin evi var gördüğünüz gibi. Burada bir dede vardı. Dede nereye gitti? Dedemi kaçırdılar. Dede. Dede. Dedeciğim. Dedeciğim. Her neyse. Şimdi burada gördüğünüz chest'i her kırıp koyduğunuzda size yeni yeni itemlar veriyor. Göstereceğim şimdi. Mesela bu chest. Pıça. Puşinyan. Dur şunları toplayalım. Nasıl? Ha. Yedim. Nam nam nam. Güzelce yedik. E dur. Şimdi inventörümüzü açalım ve yeni yeni ekinler ekelim. Banana ekelim. Muz. Muz ekelim, muz. Muz, muz. Başka ekemiyorum. Nedense. Neyse. Şuraya bir tane daha toprak kazarız.
Ve ek. Tamam. Bananalar da var bizde şimdi. Şurada gördüğünüz gibi bir gülüm var. Onu da aldım ben. Şimdi bu chest. Bu chest çok özel bir chest. Ve güzel bir chest. Şimdi bunu böyle koydum. E'ye bastım, gördüğünüz gibi bana platinum verdi. Şimdi kırdım. Koydum, E'ye bastım. Gördüğünüz gibi bana copper pickaxe. Bir adet. Bu daha iyi kırıyor. Ve onun için de ben bunu kullanıyorum. Ve süresi de sınırsız gördüğünüz gibi. E'ye basıyorum. Silver bar. Banebo et. Seed. Tohum. Chef jacket. Hemen giyelim. Chef şeysi. Ve petal. Gördüğünüz gibi bana bayağı şeyler verdi. Şimdi bunlardan bazılarını buraya koyalım chest'imize. Silver barlar bende kalsın. Bir zahmet. Sandleri de at. Sen. Şimdi kır. Aa, bunun da mı süresi varmış be ya? E'ye bas ve Iron Anvil. Iron Anvil. Bir tane işte beş tane copper ve piksel. Gördüğünüz gibi bu beni zengin yapabilecek bir sandık. Ee, gördünüz. Ee, işte öyle bir sandık. Ben de aldıramadım yani. Nasıl oluyor bu iş? Yanına gelip E'ye basıyorum ve burada gördüğünüz gibi ne var ne yok görüyorum. Mesela Stone Pickaxe falan koyarak Copper Pickaxe yapabiliyorum ki ben zaten Copper Pickaxe var. Uğraşmaya da gerek kalmıyor. Ve bunu tekrar kır. Tekrar koy. Ve al. Silver, mirror hepsi var. Tabi e, böyle oyunun zevki, zevki değil, zevki kaçıyor. Onun için ben bunu kullanmaktan fazlasıyla çekineceğim. Şimdi bir kez daha kırıp koyalım. Tabi. Ay, toprağı kırmasak. Neden? Toprağı kırmasak daha iyi olacaktı. Aman be. Öf, hep bir engel çıkar zaten. Şuraya koyamıyor mu? Bak şunu kıracaksın ya bu. Abisi şunu kır ha. Koy. E'ye bas ve abi ya. Şimdi iyi şeyler çıktı bak. Mesela dört tane javelin çıktı. Keskin. Iron bar çıktı. Torch çıktı. Yani gördüğünüz gibi bu bayağı güzel bir şey.
Seedlerim büyüdü mü ya? Şuradakiler. E'ye basıyorum, alamıyorum. Demek ki büyümemiş. Neyse. Bazılarınız inanmayacak bana şimdi. Yani hile yaptı falan diyeceksiniz ama ben hile yapmadım. Zaten Starbound'da da hile diye bir şey yok. Belki vardır ama benim haberim yok. Gerçekten. Bir kez daha. Adam doymuyor ya böyle ala ala. Neyse. Daha almayalım. Kıralım ve çantamızda bulunsun. E'ye bas. Bakalım ne yapabiliyoruz. Hunting bow yapalım bir kere. Craft tamam. Hunting bow'umu yaptım. Güzel. Gayet iyi. Şimdi burada bayağı bir şey yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi iron'dan şeyler falan. Ben direkt tabii ne yapacağım? Direkt wooden cooking table yapacağım. Çünkü cooking benim işime yarayacak. Yani yemek pişirmek. Şu taraflara doğru kazalım. Biraz daha genişlesin alt kat. Şurayı kapatsam. Evet. Sadece şurada bir blok kaz. Alta doğru birazcık daha genişlet. Tamam, şimdi buraya cooking'i koyalım. Cooking. Cookie table. Cookie. Cook yapacağım. E'ye basıyorum ve burada gördüğünüz gibi nerede bir cook varsa yapabiliyorum. Tabii ilk başta bread'le başlayacağız. Yani ekmekle. iki tane wheat gerekiyor. Ben de wheat ekmişim zaten. Ekmek yapacağız. Ondan sonra da bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Hamburger. Hamburger nerede? Burger. Ee, burger, burger. H'sini mi büyük yazacağız? Ha. Hamburger vardı oğlum ya. Dur, çıkıp gir. Buralarda bir yerde hamburger var, ben biliyorum. Abi nasıl olmaz ya? Ben daha görmüştüm onu dün. Allah Allah. Bir tane de copper olduk, olduk. Ee, oyun beta sürümünden çıkınca tüm karakterler falan silinecek. Yani benim için sorun olmaz.
Daha iyi olur. Bakın bu ne? altı vuruyormuş, kötü. Silver pickaxe yapabiliyorum be ya. Gayet iyi. Silver'dan bir pickaxe yaparım ya. Craft. Direkt yani. Hiç düşünmeden. Stone hani la? Ha, burada mı? Ha, silver pickaxe. Gördüğünüz gibi daha güzel ve daha hızlı kazar. Hatta şuraları biraz genişletek. Tavanı. Tamam. Ben özgür yaşarım. Güzel. Lan. Neyse, üste çıkmayacağım. Aha, ekinlerim büyümüş. Canavar, ekinlerim yeme. Hatta onu öldürelim la, yer falan, şimdi o riski göze alamam. Benim açlığım var. Anam. Bunlar hep sizi sıkıştırmaya çalışıyor bu arada. Böyle bir şeyleri var. E al. Aldım. I'm so hungry. Şu anda ısındık yani, ısınıyoruz. Şurada bir campfire bence yedekte bulunsun ya. Çünkü şimdi üşüdüğümüzde belki bizi ısıtmaz. Campfire. Şu anda yemek sıkıntısı olduğunu sanmıyorum. Şurada dursun. Bak güzel. Nam nam na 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 na. E cook diyelim la. Belki de yer. Isıtır yani. Yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Bu kadar kötü yani. Oyun beni sevmiyor. Birazcık uyuyak. Uyuyak. E. E bebeğim. E. E. E bebeğim. E. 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 Az sonra uyanacağım arkadaşım. Starbound. Oyun aldığıma işte pişman değilim şu an yani. Gayet güzel grafikleri var. Gerçi bunlara grafik denilebilirse. Şimdi yukarıya çıksak ya. Bence bir canımız fullensin. Bir uzay gemisine dönelim. <clears throat> Şimdi uzay gemim. Canım benim ya. Ne kadar güzel ya. Şimdi benim uzay gemim. Binelim be. Bakalım şimdi bu gezegen var. Biz bu gezegendeyiz. Bu gezegen ne? Ee, ada yok. Kentland. Yani su da yok. Ee, komple kumla kaplı herhalde.
Ee, bu Biome Forest. Biome Forest. Biome Forest. Kentland. Bu bir ada değil diyor. Buraya bir gitsek mi? Yok, gidemeyiz ki. Fuel yok, fuel. Birazcık buraya fuel koysak iyi olacak. Hazır kömürler hiçbir işe yaramıyorken. on adet fuel oldu. on fuelle hiçbir yere gidemeyiz bir kere. Biz en iyisi evimize geri dönelim. Warp home. Niye ev deyince gitmiyor ki? Ha, sabah olmuş. Aa, wheat'ler de büyümüş. Güzel. Canavar geliyor, çabuk al. Aha. Mesela yedirtir miyim oğlum? Yemem ben onu. Aa, bunu yemesek iyi olacaktı. Abi vuramadım. Abi öldüm. Aa. Bakın şimdi. Biz bir yumurtadayız. Evet, sperm gibi çıktık. Sonra olduk ultra sperm ve büyüdük. Olduk adam. Ve bizi de gönderdiler buraya. Biz de planetimize geri döndük. Burası benim gezegenim. Burayı bana verdiler. Benim dünyam. Hiç kimsenin değil. E, bir tane daha şey kaldı. Yalnız. Glitch chest sen şeyde koy. Ya şeyde koy diyorum ya. Şeyine koyan ben senin. Söylemeyeceğim. Copyright yemek istemiyoruz. Copyright'ı istemiyoruz. Bu arada Enes şu anda çok ama çok ama çok gıcıklık yapıyor. Yok kanala onu yap, yap yok kanal, kanala şunu yap. Yapmasan ne olacak kardeşim ya? Sanki çok abonemiz var mübarek. Bezdirdiniz oğlum beni kanaldan. Önceden çok hevesliydik, şimdi hiç kimse abone olmuyor diye yani fazla ilgilenmiyorum. Yani abone olun biraz bari. Biz de ilgilenelim arkadaşım ya. O kadar kolayı var ya. Allah Allah. Hasbinallah. Ben şimdi ne dedim bilmiyorum ya.
Bovum şekil. Sınırsız ok mu var la bunda? Gördüğünüz gibi bu bayağı bir aydınlatıyor ha. Merhaba. Senden et düşecek, tamam mı? Lan. Faça! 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 Süper. Süper insan. Lan. Ha, M K. M K. Ha. Abi, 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 abi. Abi. Gulu gulu gulu. Mala bir kez daha vurdum mu geberiyor. Mal. Hayvan. Gel. Gel de seni avlayayım bebeğim. Gel de ölüme mahkum ol. Aşağıya okları saydırıyorum. Eee. Şurada balığı avlayalım. Mal öldü. Sen miydin oğlum benim canımı alacak? Et düştü mü et? Et et. Et lan et. Düşmemiş. Düşmüşse de ben alamamışım yani. Neyse ya, bir tane daha döveriz. Dede hala gelmemiş ya. Dedemi kaçırdılar. Dede. Neyse o dede artık yani gitti. Herhalde öldü. Şurada meteor patlamıştı ya, acayip. Oraya bir daha gitmek istemiyorum. Orada çünkü hala patlamalar olabilir. Yay. Hop. Hop lan, kumun içinde kaldım, iyi mi? E mi? Ha, ha bunu öldürek bak. Mesela bu tıraş. Ama birine saldıracağız çünkü diğeri bize döver. Abi vurma. Vurmuyor. Ha, et düştü. Gel sen. Abi. Abi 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 vurma abi. Abi öleceğim lan. Öldüm. Al. Al abi ya. Üçüncü mü dördüncü mü kez öldük ya. Neyse doğalım da bölüm bitirek. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki Starbound bölümü de görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.